Merhaba arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Ee, QUAGR hissesini analiz yapacağız bugün. Bakalım ucuz mu, pahalı mı? Nerelerde destek var, nerelerde direnç var, onları göreceğiz. Şimdi bir bakalım bunun trendi neymiş. Bir bakalım bunun şimdi dirençleri ne? Bir trendini bir bulalım. Her şeyi bir rayına oturtturalım. Ondan sonra zaten hepsi teker teker gelir. Şuraya bakalım, tam nokta atışı yapalım ki sizler de yanılmayın. Tamamdır. Burada bir direnci var. Burada da şuralarda tabi destekleri varmış. Yani onları kullana kullana hafif tepki yapa yapa merdiven misali düşmeye başlamış. Yani şu şekil, yani merdiveni bile ayağınızı kaldırmadan inmiyor, inemiyorsunuz. Yani kaldırıp inmiş, kaldırıp inmiş, kaldırıp inmiş şu yol hizasında. Şimdi şuradaki şimdi o destek olduğu için şu an artık direnç e, sayarlar büyük ihtimal.
Yani direnç olarak işlev görebilir. Bir de neresi var? Bakalım bir. Şimdi önemli olan trendini bulmak. Önemli olan trendini bulmak. Trendini bulduktan sonra işler kolaylaşıyor. Yani düşmüş bu hisse. Yani desteğine yakın, yani az kalmış desteğine. Yalnız e, manipüle kısmını bakalım bir. Manipüle nereye manipüle yapabilirler? Yani şuraya kadar manipüleye gelebilir. Şu şekilde. Hı. Şu şekilde. Şu şekilde manipüle olabilir. Biraz daha büyütelim. Yani şimdi teknik analizi, teknik analiz güzeldir. Yalnız e, doğru çizersen doğrudur. Yani doğru çizersen sıkıntı yaşamazsın ama yani yani iki çizgi çiziyoruz. İşte şuraya şuraya bulduk. Aa, burası destek teminat diyemiyoruz. Yani önemli olan doğru doğru çizmektir. Yani yoksa bunu önüne gelen herkes çizebilir. Şimdi şu yukarıyı, şu yukarıdaki dirençleri. Tabii şimdi iki bin yirmi üç Mayıs'tan beri düşüyor. Yalnız hani iki bin yirmi üç Şubat'tan beri de yükselmiş bu hisse. Yani güzel de primlenmiş. Yani ya dört katı gitmiş. Zirveden satan için dört katı gitmiş. Hadi zirveden satma üç buçuk kat diyelim. Şu aralardan falan aldığı için üç, üç kat, üç buçuk kat. Yani güzel yükselmiş. Aşırı pahalı değil ama ucuz da değil bu hisse.
Yani şimdi buralara geldik gelirse e, geldikten sonra tekrar bakmak lazım. Yani çünkü daha farklı aşağısı olabilir. Yani şu an görünen bu. Yani benim tespit ettiğim, şöyle bakalım. Kaçı varmış bir bakalım. Yani yüzde on. Ya tabii şu şekilde bugün gelmezse yüzde on. Bakın şöyle iner iner. Yani yüzde yirmi. E, hemen gelirse yüzde on. yüzde on sekiz, on dokuz da yüzde yirmi diyelim. Hafif bir de endeks kaymasından kayabilir. yüzde otuz üç. yüzde otuz üçe kadar önlem almak lazım bu hissede. Yani hemen yazalım. Hemen yazalım. Şimdi dolar dolar e, bazında baktığım için şimdi T L bazında tekrar bakacağız. İlk önce bir dolar gözünde, yabancı gözüyle bir bakalım. yüzde on. Ondan sonra yüzde on dokuz. Hadi yüzde bir koymayayım. Tabi bugün geçtikçe daha da hani sonralardan gelirse biraz daha düşüyor. Yani yüzde yirmi yapalım direkt biz onu. yüzde yirmi. Yani yüzde otuz üçe kadar bu hissede önlem almak lazım. Şimdi gelelim yukarısına. Şimdi yukarıda da bir o kadar da dirençleri var bu hissenin. Şimdi yakın zamana baktığımız zaman şurası direnç. Bakın e, nasıl anlıyorsunuz direnç olduğunu. Şimdi burayı hep yoklamış, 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 yoklamış. Bakın şurada takılmış. Çünkü burası direnç. Buraya gelmiş. Bakın burada burada desteği vardı. Şuradan gelen. Bakın. E, şuradan gelen bir desteği var. Tabi bu biraz daha inebiliyor. Heh. Hafif kaydırmışlar. Desteğini almış. Burayı direnç yaptırmış. Yani şimdi e, eğer burayı kırsaydı zaten buralarda tekrar tutunurdu. E, biraz da piyasa iyi olduğu zaman giderdi. Ama şimdi piyasa kötü olduğu için tekrardan bunu yani bahane ederek tekrardan basmışlar. Şimdi yukarı gelelim. <clears throat> yüzde yediyi her zaman yapar. yüzde yedi. Yani burayı yüzde yedi yukarı vurdurur, geri aşağı düşebilir. Dikkat etmek lazım. Ya orayı kırarsa yüzde yirmi iki, yüzde yirmi iki ve yüzde otuz. Ya yüzde yirmi sekiz, yani yüzde yirmi sekiz yazalım biz buna. Bulunduğu seviyeden tabii ki. Şimdi bu buraya gelir. E buradan giderse yüzde kırk beş yapar. Şimdi o oranı unutmamak lazım. Eğer burayı da kırarsa, şimdi burayı kırması lazım ama yani burayı hemen kırmayabilir. Hemen kırdırmazlar büyük ihtimal. Büyük ihtimal hemen kırdırmayabilirler. Şurayı kırması lazım. Ya bunlar ara direnç. Ya şimdi diyeceksiniz ya her ön, önüne geldiğin yeri çiziyorsun değil. Bunlar ara direnç, bunlar ana dirençtir. Bakın arkadaşlar, bunlar şöyle çizerek anlatayım size. Bakın. Şunu da kaldırayım bir. Bakın şu küçük küçük çizdiklerim ara direnç. Yani gün içinde takılır, geri vurur. Ama bunlar, bakın bunlar e, buradakiler, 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 yani ana destek ve ana dirençler. Yani orayı karıştırmayalım lütfen. Yani yüzde otuz iki ya fitille de yapar yüzde otuz iki. Yani fitille yapar, ondan sonra geri düşerse düşer. Birkaç gün burada da takılırsa e, bilin ki tamamdır. Sıkıntı yoktur. Orayı kırarsa yüzde altmış üç. yüzde altmış üç. Şimdi burada da tabii e, şu şekilde dirençleri var. yüzde seksen, yüzde yüz on. Yani şurası sağlam. Yani bayağı sağlam bir direnç. yüzde yüz kırk. Burası yukarı. Yani hemen gelmeye de bilir, hemen düşmeye de bilir. E, şimdi isterseniz biz e, yani hissede görüneni söylüyoruz. E, bunu tabii ki ya işte gidecekti de aldık ya da düşecekti de sattık manasında sakın kimse algılamasın.
Yani daha fazla yukarısını söylemiyorum çünkü bir düşsün, bir aşağı gelsin. Yani şimdi bu hissede şu şekilde olabilir. Yani benim tecrübelerime dayanır olarak. Şimdi buradan aldın hemen bu gitmez yani, gitmeyebilir. Çünkü genelde düşüyor diyerekten küçük yatırımcı alır alır. Yani şuradan alan adam buradan satmaz. Yani genelde e, küçük yatırımcı satmaz. Sattığı zaman bil ki gitmiştir demektir. Yani gidiyorsa bil ki dökmüştür. E, amacına ulaşmıştır, gidiyor demektir. Sen geri gelir buradan alırsın, tekrar geri düşer. Yani buralara bir dokunsun. Yani e, acele etmeyeceğiniz bu hissede. Yani sakin sakin bir e, dursun. Yani bir frenlesin. Bir dursun. Ondan sonra zaten binersiniz yani. Kaçmaz hiçbir şey. Ya bu, bunu kaçırırsanız başka bir hisse alırsınız. Sorun değil. Şimdi T L bazında gelelim. Şimdi arkadaşlar. Şimdi yüzde onu var. yüzde onu bir bulalım. dört yirmi. dört yirmi. dört yirmisi var. yüzde yirmi. Ya o yüzde on sekiz yüzde yirmi arası. Ee, yani sonraki günler düşerse biraz daha aşağı kayabiliyor. Ya şöyle söyleyeyim. Yani şimdi ben üç, üç yirmi de dört yirmi dedim. Ya tutup da dört on sekiz, dört on da olabilir yani. Şu o an piyasa açıkken ister istemez destek ve dirençler kayabiliyor. Bilginiz olsun. Biraz esnek hareket etmek lazım. Yani on kuruşu yirmi kuruşa pek takılmamak lazım. Yani fiyat büyük olduğu zaman da bu sefer de hani elli kuruş bir lira civarı bir şey oynar. O şimdi oransal. üç yetmiş üç yetmiş üç yetmiş ve şöyle söyleyeyim, tam bunu çıkartalım. Yani üç on beş, üç on, üç nokta on, yani üç T L on kuruş. Yani üç lira da diyebiliriz. Ama üç lira on kuruş. Biraz da fitil falan yapar. Belki biraz daha kaydırırlar. üç lira. Şimdi bunu bir not alalım. Bunu bir yere not aldık. Bunlar aklımızda. Şimdi arkadaşlar yukarısını söyleyelim. Yukarısının yüzde yedi.
yüzde yedi. beş lirası var yukarıda. beş lirası var. yüzde on iki. beş yirmi üç. Ona beş yirmi yapalım. beş yirmi. yüzde yirmi sekiz. yüzde yirmi sekiz tam bakalım. Şöyle. Ya buna altı lira diyelim direkt. Direkt altı lira. Yani isterseniz oynayacak biraz. yüzde otuz iki. altı on beş. Ya buralar e, kısa vade, orta vade olabilir. Bundan sonraki e, yukarılar biraz bekletebilir. Yani şimdi bir anda da gidebilir. Uzun süredebilir. Ama bu yani beş liranın altına tuttuğunuz zaman maliyetinizi sıkıntı yok. Yani beş lira, hatta beş liranın altına tutarsanız herhangi bir problem yaşamazsınız. beş lira ve yani üç liraya kadar düşünürseniz beş ve üç liraya kadar maliyetinizi o seviyeler tutarsanız yani kısa vadede de uzun vadede sıkıntı yaşamaz. Zaten uzun vadede kar edersiniz. Yani çok bir şey kalmamış ama sakin sakin toplamak lazım. Şimdi kaçı kaldı bunun? yüzde otuz iki kırarsa yüzde otuz iki e yani altı yirmi falan kırarsa yüzde altmış üçe gider. Yani ara dirençler var ama yani gördüğüm kadarıyla ana direnci altmış, yüzde altmış üç. Yani yedi altmış. Bu dediklerim tabi bekletebilir. Bundan sonraki uzun vade nesi var? Bakalım hemen. yüzde sekseni var. sekiz kırk. Yani şimdi bant aralığı bundan sonra artıyor. altı liradan sonra e, direnç aralığı artıyor arkadaşlar. yüzde yüz on, dokuz seksen, Ve yüzde yüz kırk. Bunu da ilerleyen zamanlarda, yani milleti döktükten sonra, yani uzun vadeci arkadaşlar bekleyebilir. Yani ama biraz vakit alabilir. Çünkü yükselişten, e, yeni düşmeye başlamış ve hala tam düşüşünü sağlamamış. on bir nokta yirmi. on bir nokta yirmi. QUAGRANİT'in, e, durumu budur arkadaşlar. Yani ben, e, bakabildiğim kadar görünen kısımları gördüm. Dolar bazında baktım. T L bazında bakmadım. T L bazında yanıltır. Yani izleyen arkadaşlardan ricam, e, al sat tavsiyesi değildir. Hiçbir şekilde diyemem. E, yalnız hissenin durumu çok kötü değil. Yani toplanır. Ve abone olmadıysanız abone olmanızı rica ederim.